Nil Prodüksiyon sunar.
Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Eser Reşit Haylamaz. Yöneten Yaşar Özdemir. Kurgu Soner Can. Müzikler Brian Keane ve Ömer Faruk Tekbilek. Gönül tahtımızın eşsiz sultanı Efendimiz. Savaşın en kızgın olduğu demlerde Efendimiz'i merak edip de yanına gelen Hazreti Ali, onu secdeye kapanmış halde dua ederken bulmuştu. Yeri gelince ve ihtiyaç hissettiğinde en önde savaşmaktan geri durmayan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, vaat edilen zaferin gelebilmesi için en azından onun kadar önemli olan Rab'la irtibat konusunda da taviz vermek istemiyordu. Resulullah emniyetteydi ve Hazreti Ali yeniden saflar arasına dalıp savaşmaya başladı. Ancak aklı sürekli Efendimiz'deydi ve yeniden onun yanına geldi. Gördüğü manzara değişmemiş, yine secdede duaya devam ediyordu. Nihayet savaş bitmiş ve ortalıkta durulmuştu. Hazreti Ali yeniden Efendimizin yanındaydı. Ne garip ki o sallallahu aleyhi ve sellem hala secde halini devam ettiriyor ve "Ey hayyu kayyum olan Allah'ım" diye tazarru ve niyazda bulunuyordu. Ve bu hal Kureyşler Bedir'i bırakıp gidene kadar da devam edecekti.
O günü anlatırken Hazreti Cabir şu hatırasını paylaşacaktı.
Bedir Savaşı sırasında Resulullah'la birlikte namaz kılıyorduk. Bir aralık namazında tebessüm ettiği dikkatimizi çekmişti. Namazını bitirince de, "Ya Resulallah, sizi namazda tebessüm ederken gördük. Sebebi ne ola ki?" diye sorduk. Cevap olarak o bize şunları söyledi.
Yanımdan birilerinin peşinden gidip de geri dönerken üzerine bulaşmış toz ve toprakla birlikte Mikail geçiyordu. O bana tebessüm edince ben de ona tebessüm ettim. Bedir her yönüyle olağanüstüydü. Kureyş ne umutlarla Mekke'den kopup buralara kadar gelmişti ama şimdi kolu ve kanadı kırık olarak geri dönmek zorunda kalıyordu. Hem de neredeyse lider konumundaki bütün değerlerini Bedir'de bırakmış olarak. Onlar için Bedir başlamadan biten bir savaştı. Zira ne olduğunu anlayamadan kelleleri vücutlarından ayrılmış ve hasat mevsiminde olgunlaşan başaklar gibi kolayca biçilivermişlerdi. Sanki görmedikleri birileri geliyor ve teker teker işlerini bitiriyordu. O gün yaşama imkanı bulup da geri dönebilenler veya bunlar arasından daha sonra İslam'la şerefyab olanların anlattıkları hep aynı noktaya vurgu yapıyordu. O gün Kureyş ordusunu gaybi bir el perişan etmişti. Sayılarını azımsadıkları İslam ordusuna hücum ederken birden bir bulut belirmiş ve bu müşrikleri endişeye sevk etmişti. Zira Ebrehe ordusunun başına gelenler o kadar anlatılmıştı ki bir anda zihinlerde yeniden şimşekler çakmaya başlamıştı. Gördükleri sadece mücerret bir bulut da değildi. Bulutun içinden hücum sesleri geliyor ve at kişnemeleri kılıç şakırtılarına karışıp Bedir'in her yerinde yankılanıyordu. O kadar ki az önce kendilerinin dörtte biri olarak gördükleri İslam ordusunu artık daha farklı değerlendiriyor ve kendilerinden en az iki kat daha fazla olduğunu düşünüyorlardı. Bir anda her şey değişmiş ve bu değişiklik onları ölüme biraz daha yaklaştırmıştı.
Bedir'de esir alınıp da bedelini ödedikten sonra Mekke'ye dönecek olan Süheyl İbni Amr, o gün yaşanan olağanüstülükleri aktarırken
Bedir günü ben, semayla arz arasında öyle küheylanlar ve bunlar üzerinde beyaz elbiseli öyle süvariler gördüm ki, sanki bunlar önlerine geleni esir alıyor ve öldürüyorlardı.
ifadelerini kullanacaktı. O günü anlatırken Abdurrahman İbni Avf, önce Efendimizin sağ ve sol tarafında iki kişinin savaştığını gördüğünü, ardından da ön ve arkasına birer kişinin daha gelerek onu tehlikelerden koruduğunu müşahede ettiğini anlatacaktı. O günde Dıhyetül Kelbi suretinde gelen Cibril-i Emin'le hoş sohbet ettiği günlerden birinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona "Bedir günü meleklerden ukdum, hayzum diyen hangisiydi?" diye soracak ve buna mukabil
Sema ehli arasında bilip tanıdıklarımın hepsi.
cevabını alacaktı. O gün esir alınanlardan Saib İbni Ebi Hubeyş yemin ederek kendisini insanlardan hiç kimsenin esir almadığını söyleyecekti. Ona
Peki, öyleyse seni kim esir aldı?
diye sorunca da
Kureyş hezimet yaşamaya başlayınca ben de büyük bir şok yaşamıştım. Sema ve yeryüzünü dolduran alnı ve ayakları sekili bir at üzerinde uzun boylu, beyaz giysili ve sarıklı bir adam bana yetişti ve gelip beni iple sıkıca bağladı. Bu sırada Abdurrahman İbni Avf yanıma geldi ve beni bu halde görünce bu adamı kim esir aldı diye askerlere bağırdı. Kimseden ses çıkmamıştı. O da beni yanına alarak Resulullah'ın yanına kadar getirdi. Allah Resulü bana, "Ey İbni Ebi Hubeyş, seni kim esir aldı?" diye sordu. Bilmiyorum diye cevapladım. Bunun üzerine o sallallahu aleyhi ve sellem, seni meleklerden bir melek esir aldı buyurdu.
Efendimizin amcası Hazreti Abbas'ı da Ebu'l Yeser adında zayıf yapılı bir sahabi esir almıştı. Halbuki Hazreti Abbas güçlü ve iri yapılı bir adamdı. Daha sonraları Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu'l Yeser'i karşısına alacak ve "Ya Ebu'l Yeser, söyler misin Abbas'ı sen nasıl esir aldın?" diye amcasını nasıl etkisiz hale getirdiğini soracaktı. Mahcubiyet içinde şunları söyledi.
Ya Resulallah, onu esir alırken bana ne daha önce ne de daha sonra gördüğüm şöyle şöyle görünümlü bir adam yardım etti.
Ebu'l Yeser'in bu samimi ve içten cevabına mukabil Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, "Sana kerem sahibi bir melek yardım etmiş" buyurdular. O gün her şey bittikten sonra Cibril Emin Efendiler Efendisi'nin huzuruna gelecek ve şöyle seslenecekti.
Ya Muhammed! Allah Celle Celaluhu beni sana gönderdi ve sen razı oluncaya kadar yanında kalmamı emir buyurdu. Sen şimdi razı mısın?
Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cibril'e, "Evet, razıyım" dedi ve arkasından da artık Bedir'den ayrılıp gidebileceğini söyledi. O gün müminlerden on dört şehit vardı. Bunların altı tanesi muhacir, ikisi Evs ve altısı da Hazreç olmak üzere sekiz tanesi de Ensar'dı. Şehitler arasında mübarezeye çıkıp da ayağa kopan Efendimizin amcaoğlu Ubeyde İbni Haris, Sa'd İbni Ebi Vakkas'ın küçük kardeşi Umeyr İbni Ebi Vakkas, üç kardeşiyle birlikte Bedir'e gelen Akıl İbni Ebi Bükeyr, Afra validemizin oğulları Af ve Muavviz, Umeyr İbnül Hümam, Sa'd İbni Hayseme, Züşşimaleyn İbni Abdi Amr, Mübeşşir İbni Abdülmünzir, Hazreti Ömer'in azatlı kölesi Mihce, Safvan İbni Beyda, Yezid İbni Haris, Rafi İbni Mualla ve Enes İbni Malik'in halaoğlu Harise İbni Süraka radıyallahu anhum ecmain gibi isimler vardı. Evet, ortada bir zafer vardı ve her halükarda buna sevinmek gerekiyordu. Ancak sonuç zafer de olsa Bedir'e bir hüzün çökmüştü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için her bir insan bir alem demekti ve çok önemliydi. Şimdi ise ashabından on dört kişiyi Bedir'de bırakıp geri dönmek zorundaydı. Gerçi Cibril'in getirdiği haber kendilerine isabet edenin en az iki katının karşı taraf için söz konusu olduğunu anlatacak ve başlarına gelen bu kadar meşakkate rağmen üzülmemeleri gerektiğini ifade edip müminleri teselli edecekti. Bu şartlar altında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bedir'den hemen dönmeyecek ve burada üç gün beklemeyi tercih edecekti. Bu süre içinde Efendiler Efendisi kendisiyle birlikte Bedir'e gelen ve herkesten önce şehadet şerbetini yudumlayan ashabının namazlarını kıldıracak, onlar için dua edip Rabbi Rahim'ine yalvaracak ve ashabıyla birlikte son yolculuklarına bizzat iştirak edecekti.
Müşriklerse Bedir'i terk edip kaçarken arkada yetmiş tane ölü bırakmışlardı. Savaş başlamadan önce Efendimizin yaptığı duada isimlerini zikredip de beddua ettiği Ebu Cehil, Ümeyye İbni Halef, Rebiya'nın oğlu Utbe ve Şeybe kardeşler ve Ukbe İbni Ebi Muayt da Bedir'de ölenler arasındaydı. Hem de bunlar Efendiler Efendisi'nin daha savaş başlamadan önce gösterdiği yerlerde cansız uzanmış yatıyorlardı. Kısa zaman sonra kızgın güneşin altında kokmaya başlayacak ve etrafa dayanılmaz bir koku yayacaklardı. Velid İbni Utbe, Ebu Süfyan'ın oğlu Hanzala, Ümeyye İbni Halef'in oğlu Ali, Ukbe İbni Ebi Muayt, Hazreti Talha'nın amcası Umeyr İbni Osman, Ümmü Seleme validemizin kardeşi Mesud İbni Ebi Ümeyye ve Ebul Bahteri gibi isimler de Mekke müşrikleri arasından öldürülen önemli kişilerdi. Bir de Müslüman oldukları halde baskı altında tutulan ve zorla savaşa getirilen gençler vardı. Boyunlarında bukağı, ayaklarında da pranga olduğu için bu insanlar diğer Müslümanlar gibi hicret de edememiş ve Bedir konusunda da efendilerine boyun eğmek zorunda kalmışlardı. Bunlar Haris İbni Zema, Ebu Kays İbni Fakihe, Ebu Kays İbni Velid, Ali İbni Ümeyye ve As İbni Münebbih gibi isimlerdi. Daha Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'deyken Müslüman olmuşlar, ancak babalarının şiddetli baskıları altında pek varlık gösterememişlerdi. Bugünse hepsi Bedir'de can vermiş bulunuyordu. Acı bir tecrübeydi. Benzeri bir durumla karşılaşmamak için Cibril Emin gelecek ve arkada kalanların kulağına küpe olacak şu mesajları getirecekti.
İman edip de hicret etmeyerek kendi öz nefislerine zulmeder vaziyette olanların canlarını alırken melekler onlara diyorlardı ki, ne işteydiniz? Onlar da biz bu ülkede dinin emirlerini uygulayamayan, baskı altında yaşayan kimselerdik deyince melekler bu sefer şöyle diyorlardı. Peki Allah'ın dünyası geniş değil miydi? Siz de oradan hicret etseydiniz ya. İşte onların durağı cehennemdir. Ne fena bir dönüş yeridir orası.
Savaş biteli üç gün olmuştu. Efendimiz atını hazırlayıp yola koyulmadan önce müşriklerin elebaşlarının olduğu yere geldi ve her birinin künyesini sayarak onlara şöyle seslenmeye başladı. Ey filan oğlu falan! Ey Ebu Cehil İbni Hişam! Ey Utbe İbni Rebiya! Ey Şeybe İbni Rebiya! Ey Ümeyye İbni Halef! Allah ve Resulüne itaatsizlik etmenin ne demek olduğunu şimdi gördünüz mü? Rabbinizin sizin için vaat ettiklerinin de hak olduğunu gördünüz mü? Ben gerçekten Rabbimin bana vaat ettiklerinin hak olduğunu yakinen görmüş bulunuyorum. Sizin kadar peygamberine kötülük yapan yoktur. İnsanlar beni tasdik ederken sizler beni yalanladınız. Onlar beni sinelerine sararken sizler beni memleketimden çıkarıp kovdunuz. Başkaları bana yardım ederken sizler bana karşı savaş ilan ettiniz. Ve Allah da bana yaptığınız bütün bunlardan dolayı sizi çok kötü şekilde cezalandırdı. Halbuki sizler emin olduğum halde beni yalanla itham ediyor, sadık ve doğru olduğum halde bana yalancı diyordunuz. Efendiler Efendisi'nin bu ifadelerine şahit olan Hazreti Ömer devreye girecek ve
Ya Resulallah, üç gün sonra onlara böyle sesleniyorsun. İçlerinde ruh olmayan, kokuşmuş ve cansız bedenlerle nasıl konuşuyor, cevap vermeleri için de sesini duyurmaya çalışıyorsun?
diye soracaktı. Efendimiz, onlara söylediklerimi siz onlardan daha iyi duyuyor değilsiniz. Çünkü onlar şimdi kendilerine söylediğim her şeyi duyuyor ama bunlara cevap vermeye güç yetiremiyorlar, diyecekti. O ne büyük merhametti ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi lider ve önderlerini Bedir'de bırakıp da kaçan Kureyş adına savaş meydanında bulunan cansız bedenlerin gömülmesini emredecek ve kendileri de bizzat bu işe mübaşeret edecekti. Kureyş efendilerinden yirmi dört kişinin gömülmesini bizzat Efendimiz emretmişti.
Utbe İbni Rebiya'yı gömerken yanında bulunan ve Utbe'nin de oğlu olan Ebu Huzeyfe'ye bakıyor ve yüzündeki ifadelerden ruhunda kopan fırtınaları anlamaya çalışıyordu. Yüzünün rengi gitmiş ve mahzun Ebu Huzeyfe belli ki imansız giden babasına yanıyordu. Onun mahzun halini görünce dayanamayıp yanına yaklaştı ve üzgün Ebu Huzeyfe'nin başını şefkatle sıvazlayıp, "Herhalde babanın içinde bulunduğu durum sebebiyle gam ve keder içindesin," buyurdular,
Hayır.
diye tepki verdi Ebu Huzeyfe.
Vallahi de ne babam ne de onun yerde serilip uzanması beni üzüyor. Beni esas üzen şey babamın bu duruma düşmeyecek kadar yumuşak tabiatlı, akıl sahibi ve faziletli oluşuydu. Onun bu hali bana umut veriyor ve ben de gün gelip İslam'a yakınlaşacağını umuyordum. Tam onun için bunları umup teslim olacağı günün hayalleriyle düşüp kalkarken onu bu halde ölmüş görünce içime bir hüzün çöktü. Ve ben de mahzun oldum.
Gerçekten de üzüntü duyulacak bir durumdu. Ve onu bu üzüntüden kurtarması için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ellerini açıp Rabbine dua edecek, böylelikle Ebu Huzeyfe'nin acısını paylaşmış olacaktı. Bugüne kadar adım adım kendisini takip edip de hep küfür kusan, can düşmanı Ebu Cehil'i bile toprağa o sallallahu aleyhi ve sellem gömecekti. Hatta onu gömerken, şayet Ebu Talip bugün yaşıyor olsaydı, kılıçlarımızın onların başlarına nasıl indiğini de görüyor olacaktı, buyurdu. Çünkü Ebu Talip, Ebu Cehil ve avanesinin gemi azıya alıp da Efendimiz'e saldırdıkları o Mekke yıllarında uzun bir şiir okumuş ve bu şiirinde, bugünkü zalimler yarın başlarına ne türlü kılıçların indiğini görecekler diye temennide bulunmuştu.
Nil Prodüksiyon sundu.
Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.